Mesajlarım bu videoda geliyor biliyor musun? Ya bu kaçıncı deneme? Dördüncü mü ne? Aha, Julian varmış karşıda. Üçüncü seviye, harika. Mana olmadığı için ulti basamıyoruz. Ölmüş olabilirim. Ölmedim. O zaman öldürdüm. Alfa varmış karşıda bir de. Öldü. O da öldü. Vahşilere devam. Bir kere daha vahşi. Bir kere daha vahşi. Bana geliyor bir de bak, kesmeye geliyor sanki. İkisini aynı anda kesiyor. üç, dört, kaçıncı vahşi oldu bilmiyorum. Kaç? yirmi üç kill. <laughs> Harika. dört dakikanın altında bitecek mi derken bitmedi. Hadi bir kez daha keselim seni. Seni de bir kez daha keselim. Seni de bir kez daha keselim. Seni de bir kez daha keselim. Seni de bir kez daha keselim.